Burası herkese günaydın. Ulan Bator'dayım. Bu zor otelde kaldık. Yavaş. Buradan KTM bayisine gideceğiz. Motosikletlere bakım yaptıracağız. Ortalık karıştı ya. Durdum tam abla yerine durdum. Otobüs hızlı geliyor da. Geçer değil mi? Ama trafiğe adapte olmak da lazım da. Hayır ben geçeceğim şimdi. Selçuk abi nasıl geçecek? Onu düşünüyorum. Zor iş bu grupla gelmez zor iş. Arkanı düşünmen lazım. Arkadan bir Selçuk abi ittiriyor mesela. <laughs> Ya yerde bu şey var. Ya çarpmayacaksın ya. Yavaşlaması Selçuk abi buradan KTM bayına kadar uçar. Geldim aç. Saat 6'ya 20 dakika oldu. Motora bindim. Selçuk abi sabah gene motor mu yıkayacağız dedi. Gece git poliste karakola motor yıkayan adam dedi bana onu. Enteresan. Ki ben motor yıkamayı sevmem. KTM bayi ready. Yes ready. Bunlar nasıl çıkarıyor lan motoru buraya? Ha? Okey. Sen orada kal, kaldırımdan sonra bir ceza yazsın hadi bakalım. Hadi erkek. Bakalım bir ATV tamiratı var. Adam tüp bağlıyor yukarı, nos tüpü gibi abi. Ha ha dur ya çekemedim dur. Ha ne oldu? Çıkamadın mı? Ne oldu? Seni gidi seni. Ya öyle tecrübe yetmedi değil mi? Ne oldu senin?
Ama amasör gibi bir şey olunca şey yapıyor.
Ha anladım tabii. Tecrübe yetmedi yukarı çıkarken. Tecrübe bakayım 13 santime yetmedi. Evet. Moğolistan'dan Enduro Market Latif abime selamlar. Ondan aldığımız Mitas E0 7 lastiklerle arkadaşlar Antalya'dan Moğolistan'a kadar 13.000 km civarında yol yaptık ve bu hızımız 140 ile 180 bandı ortalamayla minimum 120 bandında, yani 120 ile neredeyse gitmedik. O kadar hızlı geldik. Ve yaklaşık Mitas bizi bu hızlarda bile 13.000 km taşıdı. Lastiğin son durumu şöyle. Bu GS'in lastiği Ortadaki çizgiye kadar yedik ama bak bu durumdayken bile lastiğin tutuşunda herhangi bir kayıp, herhangi bir kayma, herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Lastiğimiz patlamadı.
Lastiğimiz patlamadı bile. Bu da yeni lastiğimiz. Şu an neredeyiz? Şu anda da Moğolistan'daki KTM bayisindeyiz.
Ulan Batur.
Ulanbator'da, Moğolistan'da KTM bayisindeyiz. Bu arkadaşlarım da lastik stoğu da var. Genelde offroad ağırlıklı çalışıyorlar. Böyle ATV'ler, UTV'ler yarışlar hazırlıyorlar. Dakar makineler var içeride. Rally kafalı makineler var. Sağ olsun bize de yardımcı oldular. Lastikleri buradan temin ettik. Lastik sorununu çok şükür çözdük. En azından Moğolistan'da kendi yağımızı, kendi filtremizi, kendi fren balatamızı kendimiz değiştiriyoruz.
Konu benim mi?
Yağın durumu nasıl?
Yağın durumu bence çok iyi değil. Çok incelmiş ya. Yaklaşık 12.000 kilometre oldu ve yüksek tempoda gittik. Arazide gördük. Ya bu şartlarda yağ bu kadar yani iyi olmasını bekleyemeyiz.
Rengi de çok iyi değil zaten, değil mi?
Bence zamandır yağ değişimi gerçekleşiyor şu an.
Evet. Bu arada lastiklerle ilgili yeni gelişmeler oldu.
Lastikleri çok iyi bir şekilde aynı marka Mitas E07 Plus'ı bulduk. Arkadaşlar sağ olsun çok kısa zamanda değiştirdiler. Tedarikte ve sıkıntı yaşamadık. GS'den kontrol ettik 170 taban. Onu da çok güzel bulabildik.
En çok GS yiyordu lastiği.
Evet, bakalım dönüş yolundan açacağız.
Şu an yeni pabuçlarına kavuştu. Aynı şekilde diğer Afrikalarda. Dönüşte dilediğimiz kadar gazlayabiliriz, değil mi?
İnşallah. <laughs> Yoksa 135'e giderken benim mideme kramp giriyor abi. Yol çok güzel, düz. Hızlanmak gerekiyor. Ben bu adamın motorundan da bıktım, adamdan da bıktım. Yemin ederim bu turda bizi mahvetti ya. Şu motor 2017 model, o eski motorlar var ya yabancılar kullandı. Bu kadar uğraştırmıyor bizi. Bak keskiyle çekişte uğraşıyoruz bak. Vallahi bak.
Açılmıyor vidası bile, değil mi?
Abi baksana adam iki tane usta. Ben usta sayılırım burada. Motorun başında 45 dakikada bir cıvatı sökmeye çalışıyor.
Civatı da yaşlanmış galiba.
Adamları yordu ya. Ya biz bu adamların hakkını nasıl ödeyeceğiz?
Tengri'ye dua edeceksin dede.
Gidişat iyi değil abi. Daha hala keski meski değil. Geleceğiz diyor. Atalım çöpe ya. Sen ne iş var? Çekilsene işi. He. Kenara git. Adam gel. Kes. Çekil. Kenara çekil. Bırak.
Adam matkapla delemiyor. Sen elinle mi vurarak çıkaracaksın?
Hayır, gözle görmüyor, tutturamıyor <laughs> keskiyi ya.
Yanlış yere çakıyor değil mi?
Ha, yanlış yere çakıyor. Cidden ama bu şey değil ha. Hayatımda o kadar motosiklet yağı gördüm değişen. Ben bu kadar siyahını ilk defa görüyorum abi. Zift gibi ya.
Adamın içi kararmış.
Hadi lan orada.
Ben hayatımda bu kadar... Bak Allah'ını seversen.
Bak bak renge bak.
Bak. Simsiyah. Siyah çay gibi lan. <laughs> Abi yağa bak ya. Abi şey oldu mu?
Ben de ilk defa bu kadar siyah görüyorum.
20-25 bin kilometre mi oldu? Ya kaç bin oldu? 25 bin mi oldu?
15 bin, 16 bin.
25 mi? 20.
15 bin ama full arazi. Kullanabildiği kadar kullandı. İliğine kadar yağı sömürmüş.
Gariban motoru, yapacak bir şey yok.
Yoldan ne kadar motosikletçi gördüysek %90'ı, bak birkaç tanesi istisnadır. Herkes Mitas E07 kullanıyor. Kullanabileceğiniz Orta Asya'daki en iyi lastik Mitas E07'dir beyler. Bak burada bir tane KTM var. Gene Mitas var abi. Orada bir KTM var, gene Mitas var. Biz bir tane Mitas kullanıyorduk. Yolda gördüğüm Tenere Mitas kullanıyordu. Geçenki BMW Mitas kullanıyordu. Abi herkes Mitas kullanıyor. Buranın en dayanıklı lastiği, en sağlam lastiği Mitas E07'dir. Bizim buradaki en büyük şansımız şuydu beyler. Biz doğru lastiği seçip içine de 4 milim kalın iç lastik takınca Enduro Market'ten sipariş vermiştim ben daha önceden 4 milim iç lastiklerimi. Lastiklerle beraber mükemmel bir uyum sağladı. Ve şu Afrika dibinde gerçekten sağlam makineye sadece blok değil, şasi, süspansiyon yapısı, jant gerçekten o kadar darbeye rağmen ne lastiğimiz patladı ne yolda bıraktı bizi. Yediğim darbeleri ben biliyorum. Ben hayatımda bu kadar sert çukurlara, sert darbelere girmedim. İnanın bana bu kombinasyon çok iyi bir kombinasyon. Deneyin, göreceksiniz. Evet. Kardeşim bize çok yardımcı oldu sağ olsun. KTM bayisindeyiz. Buradan ayrılıyoruz beyler. Şimdi BMW bakımı onların yapmasını istedik. Afrikaların bakımını ben yaptım. Benimki yaklaşık 40 dakika, Selçuk abininki 3 saat sürdü yaklaşık. Çünkü 12 eski olduğu için bütün cıvataları yalama böyle. Her eline attığın yer elinde kalıyor motorun. O yüzden yordu bizi. Totalde şöyle yaptık. Bu lastikler için 6800 TL civarında para ödedik. Montaja da 200 TL aldılar. Lastik bulduğumuza ayrıca seviniyoruz. Orası ayrı bir konu da. Selçuk abi mesela şu an Tenere'nin arka şeyini plakalarını eziyor. Kuyruğu ezdi. Şu an kıracak sinyalini. Sinyali kıracaksın, sinyali. Sinyali kıracaksın, evet. İşte yaşlılarla tura gelirseniz böyle olur. Ben size diyorum ki gelmeyin. Al bakayım. Tamam, bitirdi beni ya. Bıktırdı beni ya. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi. Kaldır bir. Ya yemin ederim. Yaşlılar tura gelmeyeceğim. Ben navigasyon açayım. Bir berber bulmuştuk. Evet, ona gidiyoruz. Yok. Şimdi dostlar, motosikletin bakımlarını şöyle yaptık. 400 TL civarında yağlar aldı. GS'in bakımını işçilik olarak 800 TL aldı. Filtre yanına getirmiştim. Yağı buradan aldım. 400 TL yağa verdim. 6800 TL yani 7000 TL'de lastiğe verdim montaj dahil. 7500 TL civarı parayla lastiği ve bakımı da halletmiş olduk. Bizi yoran kısım Selçuk abinin kartel cıvatasının yalama olmasıydı. Yaklaşık 10-15 dakika ben uğraştım. Baktım sökülmeyecek. Daha önce tecrübem var cıvatalar konusunda. Yani baktım olmayacaksa yormanın bir anlamı yok. Adamı çağırdım. Adam da işte çekişte biraz tıkladı. Alyana torç çaktı. Torçla da açamadı. En sonunda da jet taşını getirdi. Jet taşı da olmadı. En son matkapla çürüttü. Matkap da olmayınca abi adam en son dedi ki biz bunu dedi kaynatalım dedi. Önümüzde artık bir bakımımız kalmadı. Zincirleri de germişler güzelce. Şu an boşluk çok güzel. Sen şaka mısın? Döneceğiz de.
Buradan dönün. Bakalım sağdan ne bastırıyorsun? Başladık, Selçuk abiden ataklar geldi. Biz 2 saniye. Burası mı acaba? Ön yüzü mü acaba? Orası mı acaba? Bura gösteriyor, sırt olabilir mi acaba? Ben bakayım mı?
Ağır bakıma girdik. Şu an gayet de farklı bir tarz oldu. Selçuk Usta'yı da tekrardan gençleştirme operasyonuna başladık. Şu an Selçuk Usta'yı gençleştiriyorlar. Yaklaşık 26-27 gün 13.000 kilometre bakımına girdik artık biz de. Motosikletleri bakım yaptırdık. Bakalım Selçuk Usta'da ne çıkacak şimdi gün sonunda göreceğiz.
Herkese günaydınlar. Şu an Zolo Star Otel'deyiz. Ulan Batur'da merkeze yakın bir yer. Gayet güzel bir otel bence. Geceliğine 70 dolar dedi. 60 dolar anlaştık. 2 günlük Ulan Batur serüvenimiz burada sona eriyor. Dün motosikletlerin bakımlarını yaptırdık. Daha doğrusu kendim yaptım bakımını da. Moğolistan'dan mutlu ayrılıyoruz çünkü tüm eksiklerimizi giderme fırsatımız oldu burada. Moğolistan çok böyle aman aman da keşke bir daha geleyim diyebileceğim bir yer değil. Ama gelir miyim? Belki ileride gelirim. Yani biz biliyorsunuz hızlı geçiyoruz. Yani bir şehirde en fazla 2 gün kalıyoruz. O da nadir. Gece geldik, bir gün kaldık, şimdi çıkıyoruz ya. Dün saat 3.30'a kadar motosikletlerle uğraştık. Çoğu zamanımızı kendimize harcadık diyebiliriz. Tabi bu benim için geçerli. Selçuk abiye bunu söylemek mümkün değil. Ne gerek var, gidelim. Şehir içinde ne yapacağız? Hep o modda. Ben tabii ki de keyif alayım insanlarla tanışmaktan, görüşmekten. Moğolistan'ın milli aracı Prius. Şimdi sınıra buradan 5 saat 21 dakika oldu. Şeyi güncelledi trafiği. <laughs> 5 saatte 20 dakika daha ekledi. Kaybolursan çok sorun değil abi, sen gel ya, o bulur bizi. Onu ben yön duygusuna güveniyorum. Adam 56 yaşında. Kaç kez izcilik yapmış. <laughs> Şu an iletişim sıkıntımız var. Merhaba kankim. Sabah standart bir Moğolistan trafiği. Bak ışığı gitmiş, köprünün altına koymuş. Şimdi biz de geleceğiz. Sola gel. Ha, polis var abi, polis. Hı? Evet, polis var, tıkanmış. Teyzeye bak teyze. Orijinal Moğolistanlı. Anam. Motor arkadan biraz yükselmiş gibi abi. <laughs> Teker dişler yerine gelince bir tık yükselmiş gibi. Otobüs yolundan ilerlemeye devam. Kaçtım. Bence burası yasak bunlara. Bak buradan çıkması gerekiyor bunun. Hayır, oradan bak çizgi var. Oradan çıkması gerekiyor. Buraya kullanamaz. Şu ışığı geçersek. Oğlum sen Moğol musun? Niye durmuyorsun?
Ne yapıyorlar?
Az önce sinyal veriyor.
Abi neresi boş? Birini bir yere soktum. Öngörü sıfır. Sabah sabah adam bitik.
Şeker de yedi ama.
Şeker de yedi sıfır. İhtiyar bu hareketler slow slow senin için biliyorsun değil mi? Yoksa ben şu an 4 cadde geçmiştim yani. Dede kaldı mı arada gene? Abi adam ortalama trafikte, dede kalabalık trafikte bize 1 saatte 45 dakika attırıyor ya. O konuda başarılı. Aha gene bir Tundra. 4.4 Flex Level Greens. Abi bunun şeyi çok... Bu tek kabin mi ya? Ha bu tek... Yo çift kabin. Abi bu ne? Allah'ını seviyorsan bu ne? Şuna bir bak ya. Çok büyük, çok güzel abi. Sen Amerikan şey yapmış ya. Amerikan truck işte. İhtiyar arayı açma. Bak tükürdü şerefsiz, gördün mü bak. Korkutayım mı lan şimdi ben seni? Onun önüne girecek. O vermiyor, o girdi. Aklı çıktı adamın ya. <laughs> Adamın aklı çıktı. Bu taraf enteresan bir yapıya sahip sanki, farklı gibi. Ve gelişmeye devam ediyor. Kaldırım taşları odur budur. Işıkları da kurmuşlar, daha bağlamamışlar. Restorançı demişti ya yukarı taraflar daha büyük şehir var iki tane falan diye. O tarafa doğru biraz daha düzeliyor gibi görüntüler. Buna çok Moğolistan'a bence çağırmıyor. Bir de enteresan bir şekilde kimsenin ağzından böyle bir yapı çıkmadı yani. Ben burada video çeksem kimse <laughs> Moğolistan olduğuna inanmaz gibi geliyor. Mongol Mongol. Hello. Merhaba. Buna fazla koy. Bana orta, buna da az koy. Tamam. Teşekkür ettim. O kolay açıyor abi. Yaşlı ya. Yani takılmıyor bir yere. Hapşı? Yok. Burnu hava mı yaptı senin burnun? Gözler yaşarmış. Baf yamuk duruyor. Tipik. <laughs> Hastalanırsan bir şimdi 4 gün İrkutsk'ta kalırız abi. Ne diyor bu? Hastalanacağım herhalde ben diyor da. Nasıl?
Ne yapıyorsun abi?
Şehrin girişinde direkt polis lokasyonu var artık. Şehirleşme de var. Bizim bu Doha Türkleri vardı ya. Onların o zaman şöyle bir önemi var. Burada neredeyse Türk yaşamıyor. Kazak, Moğol hepsi. Hatta çoğu Moğol da.
Tabii tabii kimse yaşamıyor.
Neredeyse hiç Türk kalmamış. Çekilmişler komple. Aynen uzak yaşıyorlar ya, hayattan bayağı yukarıdalar. Pek bir de o tarafları aslında gezmek lazım. O yukarı taraflarda da bayağı bir yerleşim var aslında. O onların olduğu yer değil de kuzey hattından bahsediyorum.
Bir gerçek
Toyota Prius'lar bu Moğolistan'ı bozmuş ya. Herkes de Toyota Prius. Fix. Land Cruiser'de Selçuk abi gibi birisi var.
Aynen öyle. Akıyor gözüküyor.
Ya yemin ederim bıktım şu yaşlı insanlardan ya. Adamlar daha attan yeni indiği için adaptasyonda sıkıntı yaşıyorlar. Normal gidiyorlar.
Bu da yeni kuruluyor şehir. Zor bir şehir.
Moğolistan komple yeni kuruluyor aslında da. Şey güzel olmuş yani. Bu şehirle Ulan Bator'un bağlantısı güzel. 200 saatlik bir yolu var. Buradan da sınıra 1 saatlik yol var. Arada köprü gibi olmuş Rusya ile burası. Çalışan bir ışık. Enteresan. Dayıyla kesişiyoruz.
Selfie çektik arkadaşlar.
Dayı bir dur da. <laughs> Ya gözüyle bana bakıyor adam.
Bir arabada 6 tane çocuk, 8 tane, 7 tane. Bir de zam kayıtları. Nasıl yumurtalı şoförler?
Abi 40 lira ya benzin. 95 benzin 40 lira.
Öküzler.
Moğolistan kafayı yemiş olmalı bu kadar pahalı benzinle. Ulan nasıl biniyor V8'e, benim aklım hala almıyor ya.
Yine mi gidiyorlar arabaya iyi.
Çok iyi ya. Adamlar V8 gazlı araba yok zaten. Herkes benzinde biniyor. Bırak o V8'lere, benim RAV4 bile benzinde 10-12 litre yakıyor. Rahat yakıyor 10-12 litreyi. Bunlar o V8'lere nasıl biniyor hayvan gibi arabalar anlamadım. Şu Prius'lardan hibrit. Onlar tamam eyvallah. Uzun süredir bir şehir trafiği görmedik. Şurası boş değil mi abi ya? Gel. Yürüsene abi.
Bak termik önünün gücünü kullanıyor adam.
Adam bak buraya şey
Ne oldu ihtiyar? <laughs> Ya senin gibi. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Ya dur dur dur. Dur dur stop. Yolu kapama lan dur. Ben şuna çıkayım. Oo ben açığı buldum. Ben kurtardım abi.
Biraz git ya. Orada ne işin var amına koyayım?
<laughs> İhtiyar patates beyler. Şu an en öndeyim. Son bir ataktan sonra en öne kadar geldim. Oo bıyıklar güzel. Kardeşim benim. Adamsın. Yürü.
Yusuf çok geride kaldı ya.
Gelir. Kaybolmaz. Oha. Bizim araba bozulmuş. Abi adam kendi şehirler arası yolu yapmış. Ondan sonrasını salıvermiş bırakmış. En azından asfalt var. Bak önüne almış ineğe sürüyor ya. Bir kornaya bassan oğlum ya.
Benim de yavrusu var ya. O da gidecek yeri bilemiyor salak.
Yürü. Yürü sen de yürü. Hadi sen de yürü. Kaç. Kaç abi kaç.
Moğolistan'da bunun videosu çıkarsa rezil olur.
Allah ya.
Bak bak bak.
Koş. Koş. Selçuk abini korkutma.
Selçuk abi ısırır bak ha.